Herkese merhaba arkadaşlar. Osmanlı Devleti Kuruluş Dönemi soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Bugünkü Bakanlar Kurulu'nun görev ve yetkilerini yerine getiren Divan-ı Hümayun hangi Osmanlı Padişahı döneminde kurulmuştur? Osman Bey, Orhan Bey, birinci Beyazıt, birinci Murat, ikinci Murat. Doğru cevap B. Orhan Bey'dir arkadaşlar. Divan-ı Hümayun Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Osmanlılar kuruluş döneminde batıda sürekli genişlerken bu sırada diğer Türk beyliklerinden de yardım görmüştür. Buna göre beyliklerin yardım etmesinde gaza ve cihat anlayışının hakim olması, Osmanlıların Bizans'a karşı fetihlerde bulunması, Moğol baskısından kaçanların sığındıkları yerde kurulması nedenlerinden hangileri gösterilebilir? Osmanlıların Türk beyliklerinden yardım görmesinde gaza ve cihat anlayışına hakim olması, Bizans'a karşı fetih hareketlerinde bulunması ve Moğol baskısından kaçanların sığındıkları yerde kurulması etkili olmuştur arkadaşlar. Doğru cevap E, bir, iki ve üçtür. Kendi adına para bastıran ilk Osmanlı hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? birinci Mehmet, birinci Beyazıt, Orhan Bey, birinci Murat, Osman Bey. Osmanlı Devleti'nde ilk hükümdar olan Osman Bey, bakırdan ilk Osmanlı parasını bastırmıştır. Orhan Bey döneminde gümüş para, ikinci Mehmet döneminde ise altın para bastırılmıştır arkadaşlar. Doğru cevap E. Osman Bey'dir. Yıldırım Beyazıt'a Abbas Halifesi tarafından Sultanı İklimi Rum unvanı aşağıdaki savaşlardan hangisindeki başarısı üzerine verilmiştir? Varna, Niğbolu, birinci Kosova, ikinci Kosova, Ankara. Doğru cevap B. Niğbolu Savaşı. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin savaş yapmadan topraklarına kattığı beyliklerdendir? Saruhanoğulları, Menteşoğulları, Candaroğulları, Germiyanoğulları, Aydınoğulları. Osmanlı Devleti Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak için bazı beylikleri askeri yoldan, bazılarını akrabalık kurarak, bazılarını da satın alma yolunu seçerek topraklarına katmıştır. Germiyanoğulları'nın topraklarının büyük bir bölümü çeyiz karşılığı alınmıştır arkadaşlar. Aşağıdaki padişahlardan hangisinin kuruluş döneminde tahta çıktığı söylenemez? Kuruluş döneminde tahta çıkan padişahlar Osman Bey, Orhan Bey, birinci Murat, birinci Beyazıt, birinci Mehmet, ikinci Murat'tır. ikinci Beyazıt yükselme dönemi padişahıdır arkadaşlar. Osmanlı kuruluş döneminde yaşanan Koyunhisar Savaşı, Maltepe Savaşı, Bursa'nın başkent yapılması gelişmelerinden hangileri Osman Bey döneminde gerçekleşmiştir? Koyunhisar Savaşı Osman Bey döneminde gerçekleşmiştir. Maltepe Savaşı ve Bursa'nın başkent yapılması Orhan Bey dönemi gelişmeleri arasındadır arkadaşlar.
Mal odur ki hayra sarf oluna sözü ile ilk vakıf teşkilatının kurulmasını sağlayan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? birinci. Murat, Osman Bey, Orhan Bey, birinci. Mehmet, birinci. Beyazıt. Doğru cevap C. Orhan Bey'dir. Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki Türk beyliklerinden hangisini kuruluş devrinde egemenlik altına aldığı savunulamaz? Karesoğulları, Dulkadiroğulları, Germiyanoğulları, Hamitoğulları, Aydınoğulları. Germiyanoğulları, Karesoğulları, Aydınoğulları ve Hamitoğulları Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi olan bin iki yüz doksan dokuz bin dört yüz elli üç yılları arasında egemenlik altına alınmıştır. Dulkadiroğulları ise yükselme döneminde yani birinci Selim tarafından Turnadağ Savaşı'nda ele geçirilmiştir arkadaşlar. Doğru cevap B. Dulkadiroğulları'dır. bin üç yüz altmış dört yılında Osmanlı Devleti ile Haçlılar arasında yapılan ilk savaş olan Sırp Sındığı Savaşı'nda Haçlı ordusunu Hacı İlbey komutasında bir gece baskınıyla bozguna uğratan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Orhan Bey, Osman Bey, birinci. Mehmet, birinci. Beyazıt, birinci. Murat. Doğru cevap E. birinci. Murat'tır. Osmanlı kuruluş döneminde meydana gelen aşağıdaki savaşlardan hangisi birinci Mürtet Vakası olarak da adlandırılmaktadır? bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda özellikle Osmanlı ordusundaki Kara Tatarların saf değiştirerek Timur'un tarafına geçmişlerdir. Kara Tatarlarla bundan dolayı mürted yani dinden dönen, vatanını satan denilmiştir. Kara Tatarların Osmanlı'ya sattığı Kazan'daki ovanın adı Mürted Ovası olarak anılmıştır. Doğru cevap D. Ankara Savaşı'dır. İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? birinci. Murat, birinci. Mehmet, birinci. Beyazıt, ikinci. Murat, ikinci. Mehmet. Doğru cevap C. birinci. Beyazıt arkadaşlar. Osmanlı Devleti kurulurken sürekli destek veren gruplar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Bacıyan Rumlar, Gaziyan Rumlar, Ahiler, Abdalan Rumlar, Tekfurlar. Tekfurlar Bizans valileridir. Osmanlı sürekli olarak bunlardan destek almamıştır. Bazı tekfurlar Osmanlıları desteklemiş olsa da Osmanlı genel olarak tekfurlar ile mücadele etmiştir. Doğru cevap E. Tekfurlardır. Güzelcehisar'ın yapılması, Anadolu Beylerbeyliği'nin kurulması. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde gerçekleşmiştir? Orhan Gazi, Çelebi Mehmet, Yıldırım Beyazıt, birinci. Murat, ikinci. Murat. Doğru cevap C. Yıldırım Beyazıt arkadaşlar. Yukarıdaki isyanlardan hangileri birinci. Mehmet Çelebi döneminde yaşanmıştır? Şeyh Bedrettin, Baba İshak, Şahkulu. Baba İshak isyanı Türkiye Selçuklu Devleti hükümdarlarından ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında olmuştur. Şahkulu isyanı ikinci. Beyazıt döneminde çıkmış isyandır. Şeyh Bedrettin isyanı ise Osmanlı Devleti'nde çıkan ilk dini nitelikli isyandır. birinci. Mehmet Çelebi döneminde gerçekleşmiştir. Doğru cevap A. Yalnız birdir.
Orta Çağ'ın önemli bir seyyahı olan İbni Batuta, Türkmen hükümdarlarının en ulusu şeklinde nitelendirdiği önemli Osmanlı hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? birinci Murat, Orhan Bey, birinci Mehmet, birinci Beyazıt, ikinci Murat. Doğru cevap B. Orhan Bey arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin çok uluslu bir yapıya sahip olması, istimalet politikasını takip etmesi, veraset sistemini sürekli değiştirmesi. Gelişmelerinden hangileri ülke içerisindeki kültürel etkileşimleri hızlandıran durumlar arasında yer alır? Osmanlı'nın çok uluslu bir yapıya sahip olması ve istimalet yani hoşgörü politikasını uygulaması ülke içerisindeki kültürel etkileşimleri hızlandırmıştır. Ancak veraset sistemini sürekli değiştirmesi kültürel etkileşimi hızlandıran bir durum değildir arkadaşlar. Doğru cevap B, bir ve ikidir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Rumeli'yi fethetmek amacıyla yaptığı savaşlardan değildir? Çirmen, Sazlıdere, birinci Kosova, Palekanon, Sırp Sındığı. Palekanon Savaşı dışındaki bütün seçenekler birinci Murat döneminde Balkanların fethi için yapılmıştır. Palekanon Maltepe Savaşı Orhan Bey zamanında Bizans ile yapılmış ve bu savaşta Bizans'ın Anadolu'daki etkisi kırılmıştır arkadaşlar. Doğru cevap D. Palekanon'dur. İlk kadı atamasını yapan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap B. Osman Bey'dir arkadaşlar. İlk kadı da Dursun Fakih'tir. Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki bölgelerden hangisinin fethine katılan Türkler için evladı Fatihan tabiri kullanılmıştır? Evladı Fatihan tabiri Balkan fetihlerine katılan beyler ve Balkan Türkleri için kullanılmıştır. Doğru cevap E. Balkanlardır. Orhan Bey zamanında Bizans'ın iç karışıklıklarından yararlanılmış ve savaş yapılmadan Çimpe Kalesi alınarak Rumeli'ye geçilmiştir. Uygulanan iskan siyaseti ve yapılan fetihlerle Balkanlarda Osmanlı hakimiyeti güçlenmiştir. Bu dönemde Rumeli'de yaptığı fetihlerden dolayı Gelibolu Fatih olarak anılan isim aşağıdakilerden hangisidir? Gelibolu Fatih Süleyman Paşa'dır arkadaşlar. Osmanlı kuruluş döneminde Bilecik, Bursa, İznik şehirlerinden hangilerinin fethi Osman Bey zamanında gerçekleşmiştir? Bilecik'in fethi Osman Bey zamanında iken Bursa ve İznik'in fethi ise Orhan Bey zamanında gerçekleşmiştir arkadaşlar. on dördüncü yüzyılın başlarında dünyanın pek çok yerini dolaşan ve yazdığı seyahatnamesinde Anadolu beylikleri ve Osmanlıları ile ilgili bilgiler veren ünlü Arap seyyahı aşağıdakilerden hangisidir? İbni Fadlan, İbni Bibi, İbni Havkal, İbni Batuta, Marco Polo. Doğru cevap D. İbni Batuta arkadaşlar. İkinci Murat Macarlarla yaptığı aşağıdaki antlaşmalardan hangisinin ardından Balkanlarda barış ortamını sağlayarak tahtı oğlu ikinci Mehmet'e bırakmıştır?
bin dört yüz kırk dört yılında imzalanan Edirne-Segedin Antlaşması ile Haçlılarla on yıllık bir barış dönemine girilmiştir. Fakat ikinci Mehmet'in küçük yaşta tahta geçmesini fırsat bilen Haçlılar anlaşmayı bozmuşlardır. Bu olayın üzerine Haçlılar ile bin dört yüz kırk dört Varna Savaşı yapılmış. Haçlılar bu savaşta büyük bir yenilgiye uğratılmıştır. Doğru cevap C. Edirne-Segedin Antlaşması'dır. İkinci Murat zamanında Edirne'nin fethiyle sonuçlanan ve Bizans'ın Balkanlar ile bağlantısının kesilmesine yol açan savaş aşağıdakilerden hangisidir? Sazlıdere Savaşı ile Bizans ve Bulgar kuvvetleri yenilgiye uğratılmış, ardından Edirne fethedilmiştir. Doğru cevap E. Sazlıdere Savaşı'dır arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.